Barona girerlerse satarlar bu arada. Bırakın adamlar barona girsin. Bırak bırak. Bırakın girsinler. Bırakın gelsinler kardeşim daha doğrusu. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ultim yok ama sattılar bak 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 bak. Gel gel. Sal onu da kardeşim. Tamam. Çok iyisiniz. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Lucian oynuyorum. Uzun zamandır Lucian oynamıyorum. Dedim hani birazcık ara vereyim, sonrasında tekrardan başlarız falan filan diye. Çeşitliliği birazcık daha arttırdım. Elo'da yüksek geldiği için video kaydını başlattım arkadaşlar. Lucian kardeşimizi artık eskideki gibi sahalara geri döndürdüm. Bakalım. Singed support'um var diyeceksiniz. Singed support ne? Ben de lobide bunu dedim de kendime içimden söyledim bunu. Çocuğun tabi moralini bozmuyor. Adam support main'im falan filan dedi hani. Ben de şey yazdım chatten. Güveniyorum kardeşim sana gibi yani ufak bir motivasyon, moral konuşması. Hadi arkadaşlar böyle bir gaza gelmemiz yok mu bir anda? Yok mu kardeşim? <laughs> Yok sanırım. Neyse. Videoya başlamadan önce bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. 2.5 yamasını bekliyorum. Caitlyn olsun, diğer şampiyonlar falan filan olsun. Onları sizlere A'dan Z'ye bir şekilde öğretmeye çalışacağım. İlk geldiği gün halledeceğim bunları. Geldikten sonra <laughs> 10 gün 15 gün sonra yapmanın pek bir manası yok. Totemimizi hemen nehir görüşü yere doğru atıyoruz ve hemen başlıyoruz kardeşim. Singed hangi skill ile başladı diyeceğim. Büyük ihtimalle atmayla başlar. Lane'i kazandırmaya çalışır. Allah'tan biraz support değil bu arada ya. O adam support olsaydı problem olabilirdi bizim için. Hemen lane push'unu alıyor muyuz kardeşim? Gelir gelmez kafasına da vurduğumuza göre Leona Kai'Sa. Tamam, güçlü koridor ama bence o kadar da hani yargı dağıtacak bir koridor mu diye tekrardan bir baktım da Leona'ya bağlı bence birazcık. Leona'nın hani skill'lerini dodge'layamazsak, yersek o skill'lere boom. Adamlar canımızı alır diye düşünüyorum. Karşı jungle kim? Jarvan. Jarvan Red'den başlamıştır sanırım. Birazcık dikkat edemedim de Red'den başladı büyük ihtimalle. Mavi Scuttle'a mı gider, buradaki Scuttle'a mı gelir? Birazdan göreceğiz. Büyük ihtimalle mavideki Scuttle'a gidecek de. Ufak bir oynama yapabilirdin aslında ya. Korkma bence bu kadar. Çek adamı. Oo, adam buraya gelmiş direkt. Ne alakaysa bak, Ignite'lerini de aldık. Ben birazcık korktum açıkçası. Farkındaysanız adamlara güzel vurduk ama adamlar da Jarvan'da olduğu için Jarvan faktörü ağır bastı. Burada kapatalım Jarvan'ı kardeşim. Go go. Geldik biz de.
Tam flash'ını aldık. Daha devam edemeyiz büyük ihtimalle. Gelmişken bunu da patlatalım. Keşke dakika 3 olsaydı da buradaki yemişleri yerdik. Çünkü lane'de bir tık problem. Oradan gitme. Oradan gidersen vallahi canını alırlar. Tamam. Farkındaysanız Jarvan'ın flash'ını aldık. Hani orada sıkıntılı oynamamız bize böyle bir artı kazandırdı. Lane'i zaten kaybetmedik. Sadece flash'im gitti. Hani böyle durumlarda flash atmak zorunda kalıyorum. Bir de videodayım ya. Tam sağlıklı düşünemiyorum bazen. Yani adamların pathing'ini bile tahmin edemedim. Bunu aslında benim tahmin etmeme gerek yok. Jungle bunları söylüyordu. Kutsi söylüyordu bunları da. Şimdi kardeşim Kutsi'nin komutlarına alıştığımızdan dolayı bir tık eksik kaldık. Bakalım, problem değil. Can biçimimize birazcık var daha. Farm farkı da aramızda yok. Lane'i bırakıp gitmeme rağmen bir problem yok. Yani farm kaybetmedim. Güzel yani arkadaşlar. Zaten late game'de 2-3 item tamamladıktan sonra Lucian kardeşimiz köpek gibi vurmaya başlıyor. At bakayım. Tamam. Bu da benimle uğraşıyor. Sen onunla uğraşırsan güzel olur. Ama hadi güzelsin. Çok damage çıkarttı. Şöyle bir ulti yakında. Birkaç tane daha tutsaydı ölürdü sanırım. Hemen bir base koyalım. Burada yapacak bir şey yok. Elo yükseldiği için arkadaşlar böyle ciddi anlamda ya rakip gerçekten hard oynayıp bizimkinler kötü oynuyor ya bizimkinler çok iyi oynayıp ya rakip çok kötü oynuyor. Ya da işte böyle seviyeli bir oyun gerçekleşiyor. 3 tane olasılık var zaten. <laughs> Saydım sizlere onları. Kalanında işte böyle değişik oyunlar sergileniyor ama birazdan canlanır gibi düşünüyorum. O onu yanlış attım. Tam flash'ını aldık. Güzelsin. Flash'ını aldırabilmek için böyle bir hareket bence gayet mantıklı. Kai'Sa'nın flash yok. Ping'i atalım. Yarım saat atamadık ama atmayı başardık. İtemler çok pahalı bak. Hala söylüyorum bunu. İtemler pahalı olduğu için bunun ultisini aldık. Çık kanka bir tur. İtemler pahalı olduğu için item alamıyoruz ya. Neyse, problem yok, devam. Lane ittirelim. Jarvan da bu site'da zaten de Brand de gelmiş. Okey. Dikkat et kanka, onu çekebilecek mi? Çekerken öldü. Çekmeye çalışırken daha doğrusu. Alameti aldı. Garen bu side'e gelmiş. Direkt bizimkinden move'luyor. Adamları bir tur geri çıkartabilirsek bayağı iyi olacak da. Çok zor. Şöyle bir ulti atıyorum. Oynayabilir miyiz? Mid kuleyi almaya çalışıyor bizimkiler.
Mid'e alabilirsek güzel olur. Şu an alamayacağız da diğer wave'le birlikte direkt mid'e move'larsak zaten adamlar yukarı alamaz direkt. Bunu kesebiliyor muyuz? Yok. Okey, mid'e düşürmeyi başardık. Jarvan inşallah ulti koymaz. Ben bir can biçeni bitirip gelim. Kai'Sa zaten direkt yukarı move'lamayacak. Güzel. Herald geçti direkt bu arada, mid kuleye tak diye vurdu. Bizimkinler makro çok güzel bir şekilde oynadı. Hem mid'i aldılar hem altı aldılar. Zaten jungle'ın önemi çok büyük oyunda. Jungle ciddi anlamda oyunu yöneten ve direkt olarak tüm sorumlulukların kendisinde olduğu bir koridor. Tabi bunu AD carry de yapabilir, bir support da yapabilir ama genel olarak support'un burada pek fazla roam atmadığını görüyoruz. Hani diğer oyunlara nazaran burada o kadar dönmüyor roam muhabbeti. Kai'Sa da burada yok sanırım. Hemen kuleyi açalım. Tak gelmiş bizim çocuk. Atabileceğim mi kankam bir tur çocuğu? Ya da direkt kule mi? Okey. Support'u da geldi. Şöyle biraz ultiyle hasar atmaya çalıştım da yetmedi. Bak ne yapıyor bu? Güzelsiniz. Kai'Sa valla birazcık problem. Bir de yattık ya. Öyle de. Yatmadık aslında ama Jarvan'ın öne geçirmesi bir tık bizi düşürdü arkadaşlar. Flash'imizi falan da kullandık ya. O yüzden öyle oldu. Brand burada. Öldüm sanırım. Direkt olarak banlanması gereken bir şampiyon bence Brand. Direkt Brand'i banlıyorum ya da Nunu'yu falan banlıyorum Brand'i banladılarsa. Akali'dir bilmem nedir hani banlanmıyor bence. Banlanması gerekmiyor daha doğrusu. Yanlış bir ulti açtım. Skill'lere birazcık elim soğudu diyebilirim yani, bunu itiraf etmek <laughs> isterim. Birazcık Arena of Valor oynuyorum. Çünkü Wild Rift şu an reklam yapmayacak uzun süre boyunca. Yani bu bir yıl olur, 2 yıl olur. Artık orasını Wild Rift Community bilir, orasını ben bilmiyorum. Sizlerden tek bir tane ricam var arkadaşlar. O da like atıp abone olmanız ki ben de hangi oyunu oynamaya karar vereyim derken bu da beni kestiler ya. En azından ultisini aldık Bird. Geliyorum yukarı. O da miskelik ulti attı. Bir HP helalsin. Geliyorum aslında, ufak bir bait atsak ben keserim bu şeyi. De Leon'un canı full ya.
Ultisinin sana o. Güzelsin. Ölmem de çok vuracak. Belki de ölürüz. İyi bari. Bu Brand'in acayip bir yakması falan filan var. Anlamış değilim. Ciddi anlamda bozuk bir şampiyon. Hani niye hala nerf falan gelmiyor? Direkt böyle şampiyonları getirmeleri saçma. Neyi bekliyorlar? Hani böyle popüler olan şampiyonlar var ya. Hatta Gürkan birkaç tane hero söylemişti bana. İşte skill'leriyle diğer hero'ların ultisini falan çalabiliyor diye. Yani çalabiliyor dedim, hani atıyorum. Öldürüyor beni. Geçiyor Lucian'ın ultisini kullanabiliyor, işte Lucian'ın şeysine bürünüyor. Kendisine bürünüyor falan filan. Muhabbetleri bayağı zevkli. Benim de oynayacağım türden bir hero'lar bunlar. Bayağı hoşuma gider açıkçası. Öldü kanka, tamam. Kill'in bende kalması daha iyi olurdu da 6 asistle oynuyoruz. Problem değil. Farmım kötü de değil de Jarvan o at onu kanka bir tur. Jarvan'ı atsaydın kanka, niye onu attın? Orayı verir sanırım. İrelia oynarsın ya da ya. İrelia bayağıdır zaten savaşa falan gelmiyordu. Oyna. Öyle ama. Dax falan kaldı bir hayatta. Okyanus ejderini verdik. Okey. Bulut ejderi gitse de o kadar da büyük bir problem değil. Adamların canı çok az ve biz base'ten geliyoruz. Direkt olarak ejderi bence rush atalım. Lux'tan beklenmedik bir hareket. Lux, keşke bunu yapmasaydın. Direkt yetişebilir mi bizim çocuk acaba? Yetişemeyecek sanırım. Yetişti mi? Tamam. Çok iyisin. Şimdi adamlar 4 kişi, biz de 4 kişiyiz. Dediğimi yapsaydık bence çok worth'tü yani ama neyse, Kai'Sa'yı da düşürmeyi başardık. Skill'imiz yok, dikkat edelim. Şöyle bir tarayalım. Al bunu ya. Ama çaldırmamak gerekiyor. ADC'leri bir tık güzel ısıttı. Bizim Lux biraz vuruyordu ya. Lux'a ihtiyacımız vardı şu anki fight'ta. Al kanka, helalsin. Şifa attım size. Yani onun ultiyi döşledim. Yavaş yavaş kayıtla kayıtla çıkmaya çalışıyorum. Okey. Burayı verdik. Geliyorum. Çok iyi tuttun. Helalsin. Tamam. Barona falan giremezler. Direkt zorlamasalardı belki oynayabilirlerdi. Canları çok fazla ya. Hemen lane push'u alalım. Barona move'lamıyorlardır sanırım da. Gene bir görüş verelim. Mesela beklendik bir hareket. Oradan gitmek saçma, tam görüşü attığına göre. Şöyle bir şunu atalım.
Tamam. Direkt olarak buradan gitseydik size şöyle bir anımı anlatayım. Oradan gitmediğimi daha iyi anlayacaksınız şu an. Bir tane scrim'deydik. Ben buradan bir gideyim dedim. Ahri beni buradan bir öptü. Yani dedim ki oradan gitmeyeceğiz artık. Yani bunu yaşamıştık 6 ay öncesinden de 7 ay öncesinden. Şimdiki anlarda yapmamaya özen gösteriyorum diyebilirim. Sarhoş değilsem o gün tabi. Neyse, bu bilgiyi öğrendiğinize göre de kardeşim geliyorum yukarı. Geldim. FPS çok iyi gene. Kardeşim 40 FPS. Bayağı iyi yani. Şu optimizasyon bir düzeliyor bir bozuluyor. Ben ciddi anlamda anlamadım ama. Kayısı'ya doğru. Tamam, güzel. Bu brand'dan uzak duralım. Bakın size şöyle bir tavsiyem olsun. Mesela karşımızda Jarvan var ve flash'ımız yoksa direkt hani ultisine öleceğiz. O yüzden E skill'inizi bu tür durumlarda saklamanızı öneririm. Haberiniz olsun. Yoksa Jarvan ulti attığında E'nizi de kullandığınızı gördüyse direkt olarak hani ölürsünüz. Bir de şöyle bir olay var. Hani Ranked'da tamam iletişim pek fazla yok. Ama böyle hard maçlarda işte adamlar diyor işte Lucian E'sini kullandı, tak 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 hadi girelim. Çünkü Lucian E'si 2 saniyede gelen bir tane skill değil. Bakalım kaç saniye? 9.6 saniye, siz düşünün. Adam 10 saniye içinde size bir roket kemerle bir engage atar. Allah dersiniz. Yani adam bir anda kapattı beni, yaklaşamadım dersiniz. O yüzden dikkat etmenize yarar var, haberiniz olsun. Direkt şeye çıkacağız. Ebedi'ye çıkacağız. Auto build kalmış. Ebedi'den sonra direkt mahvolmuşu alabiliriz bu arada. Rakipte hem Jarvan hem de Garen hem de Leona var. Neredeyse Kai'Sa kadar kasmış. Bu beni korkutuyor çünkü bozuk bir iteme sahip. Ya bu neydi? Gün ateşi miydi? Gün ateşi gerçekten çok OP olan bir item. Neden diyeceksiniz? Hem sizi öldürtmüyor hem de aşırı derecede bir hasar verdiriyor size. Garip yani, anlamış değilim. Ne yapıyor bunlar? Singed kankam dikkat et, adamların arkası olabilir bak. Bunlar pire sanırım ya. Jarvan sürekli bottaki adamların arkasından oynuyor. Benim de support tanıdığım olmadığı için hani doğu falan girmediğimiz için, ses açmadığımız için iletişimimiz pek fazla değil. Elo da zaten yüksek olduğu için adamlar tak diye yatmıyor. Gank mank de atıyorlar ya, problem vallahi hani videoları çıkartmak bu konuda zor oluyor desem daha doğru olur. Ejder var. Ejder'e gelmeden önce ben direkt şu red'i alayım. Lane'leri ittirmek size fazlasıyla etki sağlar, haberiniz olsun. Lane'leri direkt olarak ittirin. Direkt Bayon'a ulti attı. Geliyorum kankalar. Sakin. Bizimkinler direkt yattı ama ya. Vallahi öldüler. Engage yani önde duracak şampiyonumuz da durmuyor şu an. Singed birazcık arkada durdu. Birazcık önden cover verir misiniz? Alo.
Bunu da biz yapacaksak işimiz zor. Kayısı'ya vursanıza bir tane. Kes şunu ilk.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
İçeri gidip şunu kesmeye çalışacağım. Tamam.
2'de 2.
Vi gelmedi. Vi ne yaptı?
Son nefesini verdi.
Vi direkt mid'e move'lamış cenaze olduğundan dolayı. Belki gelseydi keser miydik diyeceğim de canı zaten çok az çocuğun. Okey. Birazcık unlucky oldu ya. Mid'de öyle bir savaşmaları, yaklaşmaları. Yani ben yoktum sonuçta. Al onu. Bir barona girmesinler. Büyük ihtimalle girmeyecekler de. Dikkat et. İnşallah keser onu. Oo, bayağı iyi bu arada. Hero'nun potansiyelini bildiği için direkt move'ladı. Ben mesela bilmiyordum, hani pek alabileceğini düşünmüyordum ama alabileceğini düşündüğünden dolayı girdi. Helal. Güzel oldu bu. Direkt adamlarla savaşabiliriz. Ebedi de bitti bu arada benim. Adamlara bilerek girdim. Ölmeyeceğimi biliyordum. Zhonya'm var, flash'ım var, E skill'im falan filan durduğu için. Ufak bir bait attım. Genelde ben bunları yapıyorum. Satıyor gibi görünüyor olsam da ölmeyeceğimi bildiğim için yapıyorum. Yani Hero'nun gücünü birazcık ben de <laughs> biliyorum arkadaşlar, o kadar da değil. Zaten oyun eşit gibi. Okyanus ve alev vermişiz sadece. Late game'de biz bu oyunu kaybederiz ama. Öyle bir olay var. Garen çok tanki olacak. Brand yok edecek. Kai'Sa Hyper zaten. FPS'te işin cabası. Çekebileceğim mi onu? Kimi çekti bilmiyorum ama. Bak ya. Bu Brand'in yakması harbi yemin ediyorum durdurulamıyor. Baksanıza öldüm sayılır. Ben mi çıkayım? Onlar ne yapıyor orada bilmiyorum ama inşallah kazanırlar diyelim. Şuradan bir mahvolmuş alalım bu arada. Geliyorum geliyorum. Barona girerlerse satarlar bu arada. Bırakın adamlar barona girsin. Bırak bırak. Bırakın girsinler. Bırakın gelsinler kardeşim daha doğrusu. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ultim yok ama sattılar bak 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 bak. Gel gel. Sal onu da kardeşim. Tamam. Çok iyisiniz. O diğeri nereye gitti? Barona bir move atalım isterseniz. Baron'u almak riskli. Bizimki TP atar bence. TP'si var çocuğun. Şu an ne yapacağımıza bir karar veremedik. Gel Baron'a ya. Çocuk gelecek gel. Arkaya bir şey var mı? Totem var mı? Çok problem, canım gitti. Tamam. Jarvan arkada değilmiş, öndeymiş. Jarvan'ı da kesseydik Quad'tı bu arada.
Güzelsiniz. Ben bir ready falan alayım. Sonrasında kadim ne kadar? Kadime bir dakika var. İyi, baronumuz olacak. Lane'leri önde tutalım direkt olarak. Bu arada farkındaysanız oyunlar hani kontrollü bir şekilde gelişiyor. Hem rakip öyle yapıyor hem bizler öyle oynuyoruz. Elo yüksek olduğu için, yoksa daha düşük olsaydı elo 45-50 kill falan rahat gelirdi sanırım. Size örneği verdim zaten. Bu tür maçlarda direkt kapatmayacağım. Çünkü hard maçları direkt olarak görmenizi istiyorum. Yani 40-50 kill alındığı maçları da sunarız, okey de. Genel olarak hani bu maçları da açıkçası görmenizi istiyorum. Adamlar sonuçta bir takımda kontrollü bir oyun falan gerçekleşiyor. Oyunumuz bu kadardı. Vallahi fena değildi. Kontrollü bir oyunu seviyorum ben açıkçası. Böyle hurra oraya girelim buraya girelim dalgasında değil insanlar. İyiydi yani açıkçası. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Şöyle damage'e bir bakalım. Güzel. Fena değil. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.